Eyvallah olsun ki küçek makamının tazeliği yüzünden gönlümün ekini kurudu, gönlüm öldü. Eyvahlar olsun bu 24 makamın sesinden ki kervan geçti, gündüz de bitti. Küçek makamının tazeliği, tabi bizim halk dilinde bu köçek makamıdır. Bunun teknik terimi küçek makamıdır. O normalde küçek makamı bu Türk musikisinde en lezzetli, en böyle tatlı, taze, neşeli makamlarından birisidir. Tabii onun böyle kulağa hoş gelince gönlü de oynatır bu. Bu hüzünlü makam değildir çünkü. O normalde öyle hoş gelince tabii insanın dünyevi bir lezzet, dünyevi bir tat. O meşguliyetler diyor ki beni aldattı bu dünyevi tat, bu küçek makamının tadı, lezzeti beni dünyevi olarak aldattı. Gönlümün ekini kurudu diyor. Gönlümün ekini kurudu deyince hani benim dini inancımdır bu. Cenab-ı Hak bütün kullarının gönlüne iman tohumunu, iman nurunu, İslam nurunu, İslam tohumunu, işte zikir tohumunu Cenab-ı Hak vermiştir. Bütün kulların gönlünde bu vardır. Allah adalet sahibidir. Kullarına nimetlerini saçmıştır. Ama kullar dünya zevkine, dünyanın heva ve hevesine aldanır ve o Cenab-ı Hakk'ın gönüllerine serpiştirmiş olduğu iman tohumunu, İslam tohumunu, ahlak tohumunu, zikir, muhabbet, aşk tohumunu yeşertmez. Kulun kendisi yeşertmez. Dünyanın heva ve hevesine dalar. Dünyanın heva ve hevesine dalınca sadece dünyanın yüzüne bakarlar ve ahiretten gafil olurlar.
Ayet-i kerimede de Rum suresi ayet 7'de de onlar dünya hayatının görünen yüzünü bilirler. Ahiretten ise onlar tamamen gafildirler der Cenab-ı Hak. Çünkü o kimseler ahiretten gafildirler, bir çıt sonra ahireti de inkar ederler. Çünkü onlardaki o iman tohumu yeşermemiştir. Bu kulun kendisiyle alakalıdır. Onlardaki ihlas tohumu, samimiyet tohumu yeşermemiştir. Bu insanın kendisiyle alakalıdır. O insanın gönlündeki sevgi tohumu yeşerip aşka dönüşmemiştir. Bu insanın kendisiyle alakalıdır. Cenab-ı Hak ona vermiş ama o kimse dünyanın zevkine, sefasına dalmış, yönünü dünyaya çevirmiş. Ahirete gafil, ahiretle alakalı hiçbir şey yapmıyor. Veyahut da o kimse bu dünyanın geçiciliğini görmemiş. Zuhruf 36. Kim Rahman olan Allah'ı zikirden yüz çevirirse biz ona bir şeytan musallat ederiz. Artık o şeytan her zaman onun arkadaşıdır. 37. Şüphesiz ki bu şeytanlar onları doğru yoldan alıkoyar. Onlar da kendilerinin hidayette olduğunu sanırlar. Evet, o kimse aslında Allah'ın zikrinden yüz çevirmiş, kendisi yüz çevirmiş. Hatta daha ileri gitmiş, zikrullah yapanlarla alay ediyor. Daha ileri gitmiş, zikrullah yapanlardan nefret ediyor. Daha ileri gitmiş, zikrullah yapanlara düşman. Zikrullah yapanlara düşmansa, zikrullah yapanlarla alay ediyorsa, zikirle alay ediyorsa o kimse kafirdir. Direkt. Şimdi zikrullah'tan yüz çevirdi, o şeytanla dost oldu. Zikrullah yapsaydı Allah'la dost olacaktı. Ama zikrullah'tan yüz çevirdi, şeytanla dost oldu. Şeytanın vesvesesiyle yürümeye başladı. Ve şeytan onu doğru yoldan alıkoydu. Ve bir de o kendisini hidayette gösterdi şeytanına. Ya bak, Müslümanların hepsi de yalancı, senin yalanın yok. Bak Müslümanların hepsi de düzenbaz, sen düzenbaz değilsin. Bak Müslümanlar dosdoğru bir ticaret yapmıyorlar. Sen doğru ticaret yapıyorsun.
Bak gavurlar bile namuslu, bu Müslümanlar namussuz. Müslümanların hepsi için söylüyor. Bir tane iki tanesi için söylemiyor. Duymuşsunuzdur normal hayatta. Bu sakallıların hepsi böyle. Adem'den Muhammed Mustafa'ya kadar bütün peygamberler sakallı. Bu sakallıların hepsi böyle deyince peygamberleri de güme götürdü. Bu Müslümanların hepsi böyle deyince Adem'den Muhammed Mustafa'ya kadar bütün peygamberler Müslüman. Ağzından çıkanı kulağı da duymuyor. Kulağı da çünkü mühürlenmiş. Ayet-i kerimede onların gözleri vardır görmezler, kulakları vardır duymazlar, onların kalpleri mühürlenmiştir der. Kalpleri vardır, akletmezler. Mühürlenmiş çünkü. Sebep, onlar şeytanla dostluk kuruyor. Şeytanla yolculuk yapıyor. Şeytanla yol yürüyor. Onlar çünkü dünya hayatının debdebesine kapıldılar gittiler. Hayatı bu dünyayla zannediyorlar. Yani bir bakıyorsun İslam'la bağlantılı ve alakalı üzerlerinde hiçbir şey kalmamış. Ne yazık ki günümüz öyle olmaya başladı. Eş, çoluk, çocuk laf geçiremiyor hiç kimse. Bir bakmışın yanında kadın çarşaflı, kınamak için söylemiyorum. Kadın çarşaflı, yanındaki kızı çıplak. O kadıncağız kafasını kaldıramıyor kızından, utancından dolayı. Kulağımla duydum, benden uzakta yürü biraz diyor. Dünya hayatını geçici olduğunu unuttular. Unutturuldu Müslümanlara. 150 yıldan beri dini eğitim yok. 150 yıldan beri dinin ahlakı yok, eğitimi yok. Hiçbir şeysi yok. Ülkemizde 100 yıldan beri laik eğitim var. Dini bir eğitim yok. Camilerde yok, okullarda yok, televizyonlarda yok, sokakta yok, hiçbir yerde yok. Hiçbir yerde yok. Tarikatlarda yok, cemaatlerde yok. Dini eğitim yok. Gittiğin zaman para ver. Para Allah para, para Allah para. Eğitim vermiyor. Kur'an ve sünnet anlatmıyor onlara. Dinin hakikatini anlatmıyor. Yeter ki para versinler. Haydi kurban geldi, vekalette kurban kesin. Verin vekaletleri. Verin. Sonra sucukçuya satılan kurban etleri yakalanıyor.
Para. Dini eğitim yok. Gerçekten Kur'an ve sünnet eğitimi verilmiş olsa Türkiye bu halde olmaz. Memleket bu halde olmaz. Uyuşturucu almış götürmüş, fuhuş almış götürmüş, içki almış götürmüş, heva heves almış götürmüş, çıplaklık almış götürmüş. Anne baba çocuğuna söz geçiremiyor. Çocuk anne babaya asi. İsyan almış götürmüş. Kadınlar kocalarını dinlemiyor. Kocalar kadınlara zulmediyor. Anne babalar çocuklara zulmediyor. Zulmederken dini İslam, hani Allah adına zulmettiğini söylüyor bir de. Bir de Allah'a iftira atıyor. Gerçek bir dini eğitim yok. Olması da mümkün değil zaten. Sistem laik. Dini eğitim yok yani. Siz milli denildiğine bakmayın. Milli değil yani. Adı milli olan hiçbir şey milli değil. Allah bizi affetsin. Ve böyle olunca insanlar Allah'ı unutmuş vaziyette. Allah'tan uzaklaşmış vaziyette. Dini bir eğitim olmayınca da uzaklaşmaları normal. Yani Müslüman rüşvet yer mi? Yiyemez. İktidar olunca yiyor. Müslüman kendisinden iş isteyen bir kadına cinsel olarak onu kullanmaya çalışır mı? Acı şeyler. Konuşamıyorlar da bunları. Konuşamazlar. Sen o güne kadar Kur'an, sünnet, vatan, millette, ondan sonra Kur'an ve sünnete ilk sırtını dönen sen ol. Bir makamı görünce bozul, parayı görünce bozul. Bozul Allah bozul, her yerden bozul. Bozuluyorlar. Allah bizi affetsin. Tırnak içerisinde manevi eğitim yok çünkü. Manevi eğitim yok. Tarikatlarda da manevi eğitim yok. Adı tarikat olarak geçenlerde. Yok. Çünkü başlarındaki şeyhleri olgunlaşmış, kemale ermiş, seyri sülük çıkarmış şeyh değil. Seyri sülük çıkarmış bir şeyh olsa kellesi gitse de hakkı anlatacak o. Bütün şeyhler hakkı anlatsa bu böyle olmayacak. En fazla cezaevleri şeyhlerle dolu olur. Başka bir şey olmaz. Allah bizi affetsin.